Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde de 6'yı bilen çıkmadı. 6 bilen 0 kişi. 5 bilen 13 kişi. 13 kişi. 4 bilen 726 kişi. Ve 3 bilen 16.936 kişi. 2 bilen 174.086 kişi. 2 bilene 3.30 vermiş. 3 bilene de 32.10 lira vermiş. Biz de aynı parayı kazandık zaten. 3 bildik. Hatta 5'i kaçırdığımızı sizlere göstereceğiz kuponu. 4 bilene de 617 TL vermiş. Ve 5 bilene de 22.152 lira 55 kuruş vermiş. 6'yı da bilen yok. Çıkan rakamlar 1, 14, 20, 31, 46, 50. Çıkan sistem bu. Tam alt tutmuş sistemde zaten. Onu da göstereceğiz. Önce kuponumuzu gösterelim. Buradaki kaçırdığımız rakamları da sizlere göstereceğiz. Bakın 1'i bilmişik gördüğünüz gibi. 14'ü 20'yi bakın 41, 31 çıktı bakın. 43, 46 çıktı bakın. Burada gördüğünüz gibi 5'i kaçırmışık bakın. 3 sayıyla kaçırdık. Burayı 10 sayıyla kaçırdık sadece. Çünkü buraya ben 31 şey yapacaktık. Gittik 41 yazdık. Her tarafta da 41 vermişik zaten baksana burada. Belli zaten yani. Ama yine de ilk kolonda 3 tane tutturmuşuk. Gördüğünüz gibi burada çok yakın. Yine de 5 kaçırmış sayılıyoruz yani burada yine. Hadi burayı saymasak bile yine 4 kaçırıyoruz. 3 rakamla. Hadi burayı saymayalım. Yine 4'ü kaçırmış oluyoruz. 617 TL'yi kaçırmış olduk ama 3 tane sayıyı yine de burada bilmişik gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bakın sistem şekillerine bakın. Bu sistemden oynamış olsanız 6. Çünkü yazmayın şekli bile %100 yani. Bak birinci sayıda bakın bunu bile yazsaydınız bile siz bile tutturabilirsiniz bakın. 1, 20. 20'den çıktı gördüğünüz gibi 50'den. 3 tane sayı bile yakalayabiliriz bakın. Şimdi sadece bunları bile yazmış olsanız. 1, 20, 50. Bakın 30, 31. Bir rakamda gördünüz bakın. Bir rakamda bakın 4 tane sayı bulmuş oluyor gördünüz bakın. Bu sisteme göre gitmiş olsaydı. 10, 14. Gördünüz mü? 10, 14. 40, 46. Bakın bu şekil bu sistemden tam 6 denk gelmiş. Yazmayın şekli %100. Bu sistemden 5, bu sistemden 5, bu sistemlerden 4, bu sistemden 5, bu sistemden 4, bu sistemden 4, bu sistemden 5, 5, 5, 5 hepsinden. Bu hafta çok güzel sıralı çıktı. Bakın çoğu sistemlerde 5 var. Daha ilk sırada sistem şeklinde tam 6 var.
Şimdi gelelim yazmayın şekline bakın. Yazmayın şeklinde birinci sayıya 5 ve 9 iyi rakam yazmayın demiştik bakın. 1 çıkmış gördüğünüz gibi. Biz bile ilk başta 1'i yazmışık gördüğünüz gibi. Burada bakın ben de şu yaparken ilk başta 1'i yazdık zaten bakın. Şifrenin içinde zaten 1 var bakın. Şifrenin içindeki sayılar bazen tutuyor biliyor dedik sizlere yani. Bakın bir sate ben oradan tahmin ettim yine de. İkinci sayıya 3 ve 7 ile rakam yazmayın demiştik. 13 veya 17. 14 çıkmış gördüğünüz gibi. Üçüncü sıraya 2 ile rakam yazmayın demiştik. 22, 20 çıkmış. Bakın biz bile 20'yi yazmışık gördüğünüz gibi. 14'ü de doğru tahmin etmişik. Dördüncü sıraya 5 ve 7 yazmayın demiştik. Bakın 5 ile 7 ile rakam. 25, 27, 35, 37 rakamlarını yazmayın demiştik. 31 çıkmış. Beşinci sıraya da 3 ve 1 ile rakam yazmayın demiştik. 41 rakamı veya 51 rakamını buraya denk getirmeyin demiştik. Veya 33 veya 43 rakamını buraya denk getirmeyin demiştik. Ve gördüğünüz gibi burada 46 rakamı denk gelmiş. Son sayıda 6 ve 2 ile rakam yazmayın demiştik. 46, 56 veya 36 rakamını yazmayın demiştik. 50 çıkmış. Yazmayın şekli gördüğünüz gibi ikisi de hem %100. Şimdi buradaki kaçırdığımız rakamları göstereceğiz. Bakın 1'i bilmişik gördüğünüz gibi. 13 gördüğünüz gibi 14 çıktı. 34 gördüğünüz gibi 31 çıktı. Bakın 3 rakam fazla. Burada gördüğünüz gibi yine de çok yakın kaçmış gördüğünüz gibi 3 burada gördüğünüz gibi. İşte bizim oynadığımız sayılar gördüğünüz gibi hep birer rakamlarla ikişer üçer rakam aralarla kaçıyor. Bakın gördüğünüz gibi 3 rakamla kaçmış. Bir rakamla bu saate tutuyor gördüğünüz gibi. 3 tane sayıyı bile yine de yakalayabilirdiniz yani burada. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne bakın. Hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. 2'den 1. Bakın 2'den 1 çıktığınızda bakın burada bile var bakın. 2'den 1 buradan bile denk geliyor bakın. 8'den bile 7 çıksanız yine 1 bakın. Her taraftan 1 çakıyor bakın. 1 bize sate yazmışık bakın. En başta sate. Burada bile yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim 14 sayısına. 7 7 daha 14. Bakın 7 burada gördüğünüz gibi 7 daha 14 bakın uzun çapraz bakın. 7 7 daha 14 bakın. Ben bile o türlü toplama şekli yapmıştım bakın. 7 7 daha 14 bakın biz ne diyoruz? Çapraz geliyor. Bakın 14 sayısını ben bile orada çapraz yapmışım gördüğünüz gibi. Doğru yapmışık oradakinde gördüğünüz gibi. İşte burada doğru yerlerden topladığınızda bulabilirsiniz arkadaşlar yani. Gelelim burada 20 sayısına. 20 sayısı nasıl denk gelmiş? 27'den 7. 27'den 7. Bakın bu şekil denk gelmiş bakın. Biz de zaten doğru çıkma şekli yapmışık ve 20 sayısını doğru yazmışık gördüğünüz gibi.
20'yi bile gördüğünüz gibi burada yukarıda yazmışım. Bakın bu rakamı bile değiştirmiş olsam, bir rakam değiştirmiş olsam burada 2 tane yakalardım. Burada da değiştirmiş olsam yine 3 sayı yakalardınız. Şimdi gelelim 31 rakamına. 39'dan 8. Bakın 39'dan 8 bakın böyle çapraz denk gelmiş. Bakın böyle. Keşke biz de bu türlü yapsaydık. Şimdi 4 tane sayıyı yakalamıştık. Gelelim 46 sayısına. 44 2 daha 46. 44 2 daha 46. Keşke bunu da böyle çapraz yapmış olsaydık. 5 tane sayı yakalamış olurduk. Gördünüz mü? Bakın hep çapraz denk geliyor bizim. Çarpma değil. Bazı arkadaşlar bir yorumlarda yazmış ki çarpma nasıl yapıyorsun? Çarpma değil kardeşim. Çapraz. Yani şöyle diyoruz. Çarpma diye bir şey yok. Toplama çıkartma işlemi var. 44 2 daha 46. Bakın böyle denk gelmiş. Gelelim 50 sayısına. 44 5 daha 49 1 daha 50. 3 toplama şekli denk gelmiş son sayıda. 44 burada gördüğünüz gibi 5 daha 49 1 daha 50 bakın. Böyle toplama şekli denk gelmiş. Son sayı 3 tane sayı toplama şekli denk gelmiş. Şimdi gelelim burada yeni formülüze. Evet arkadaşlar, yeni formülde de çıkardığımız sayılar 7, 11, 21, 24, 32, 49, 6, 15, 19, 24, 35, 48, 4, 10, 26, 37, 47, 48, 11, 15, 21, 30, 45 ve 48 rakamları çıkardık ve buradaki sistemden 4 tanesini seçerek yaptık biz de. Siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Önemli olan buradaki sistemlere göre yapmak. Gördüğünüz gibi bu sistemden tam 6 denk gelmişti. Yazmayın şekli bile %100'dü gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi hep çapraz toplama, çapraz çıkma, böyle çapraz toplama, çapraz çıkma şekilleri geliyor gördüğünüz gibi. İşte burada doğru toplama şekli ve doğru çıkartma şekli yaptığınızda tutturabilirsiniz. Çarpma, bölme diye bir işlem kesinlikle sistemde yok. Bazı kişiler yorumda yazıyor ne türlü çarpma yapıyorsun da çarpma diye bir şey yok kardeşim. Çapraz diyoruz oraya yani. Şöyle mesela uzun çaprazlama diyoruz yani. Çarpma demiyoruz. Çaprazlama diyoruz yani. Çarpma diye bir şey yok. Bölme diye de bir şey yok. Çıkartma ve toplama şekli var sistemde. 3 tane sayı bile toplama şekli kullanabilirsiniz diye ben bunu arkadaşa duyurmuş olayım yani. Çünkü arkadaş diyor ki ne türlü çarpma yapıyorsun, ne türlü bölme yapıyorsun diye şey yapmış. Çarpma bölme işlemi yapmıyoruz kardeşim. Sadece çıkartma ve toplama işlemi var. Bu şifre sayesinde de haftaya ne çıkacağını bu şifre belirliyor.
Bu da bizim toplama şekli yeteneğimize bağlı bakın. Biz zaten şeylerini gösteriyoruz. Ne türlü yapacağınızı. Uzun çapraz toplama, kısa çapraz, böyle çapraz denk geliyor gördüğünüz gibi. Böylemesine bile denk gelmişti gördüğünüz gibi. Böyle çapraz denk gelmişti gördüğünüz gibi. Böylemesine çapraz denk gelmişti. Böyle 7 7 daha böylemesine çapraz. İşte biz bunu diyoruz. Çapraz dediğimiz bu. Çarpma değil. Çapraz toplama ve çıkartma diyoruz yani. Bunu biraz açık şekilde anlatayım. Bazı arkadaşlar çapraz dediğimizi çarpma anlıyor. Çarpma diye anlıyor. O yüzden biraz açıklamalı şekilde anlatayım dedim. Şimdi gelelim bir tanesini örnek göstereceğim benim nasıl yaptığımı. Bakın 6 1 daha 7 bakın. Böylemesine. Bakın çapraz diyoruz. Çarpma demiyoruz. Çapraz. 7 rakamı bu şekilde getirdik. 11 sayısını bakın buradan aldık. Gelelim burada 21 rakamına. 20 1 daha 21 bakın böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada 24 rakamına. 24 rakamını denk getirdik. 13 11 daha 24. Böyle bir toplama şekli yaptık biz de. Gelelim burada 32 rakamına. 31 1 daha 32 bakın böyle yaptık bu sıra. Gelelim 49 rakamına. 50'den 1 çıktı 49. Bu şekil yaptık. İşte siz de bir sistemden yapacaksanız nasıl yapacağınıza da yine bir örnek sunacağız. Çünkü yeni gelen arkadaşlarımız oluyor. O yüzden yine örnek sunacağız. Nasıl yapacağınıza dair. Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştur demek. Bunu çıkartma da yapabilirsin, toplama da. Bölme, çarpma diye bir işlem kesinlikle sistemde yoktur. Bunu bir açıklama olarak yine yapayım dedim. Sadece toplama ve çıkartma şekli yapacaksınız. 3 tane toplama şekli de kullanabilirsiniz. Örnek verelim. Diyelim ki örneğin 4, 1 daha 5. Bakın uzun çapraz. Diyelim ki örneğin 5 yazabilir miyim ben birinci rakama? Yazabilirsiniz. 9 değil rakam yazma değilmiş bakın. Geleceksin buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ben 10'dan 19'a kadar. Bunun herhangi bir de bir zorluğu yok. Diyelim ki 11, 1 daha 12. Böyle bir çapraz yaptın. 12 sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 16 veya 14 yazamazsınız. Geleceksin buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 20'den 29'a kadar toplama da yapabilirsin, çıkartma da. Bu seçenek sana ait. Ben sadece bir örnek gösteriyorum. Örneğin 20, 4 daha 24 böyle çapraz yaptın. 24 sayısını ben 3. rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 20 veya 25 yazamazsınız. Geleceksin buradan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ve 30'dan da 39'a kadar. Örnek verelim. 31, 6 daha 37. 37'yi yazabilir miyim ben? Yazabilirsiniz. 39 veya 31 yazamazsınız. Geleceksin buradan bir daha 40'tan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ve 40'tan da 49'a kadar.
Örnek verelim. 46. Diyelim ki bir daha 47. Böyle toplama şekli bile kullanabilirsin. 47 rakamını ben yazabilir miyim? 5. rakama. Yazabilirsin. 46 veya 44 yazamazsınız. Geleceksiniz buradan 50'den itibaren bir sayı oluşturacaksın ve 50'den de 59'a kadar bir sayı. Toplama da yapabilirsin, çıkartma da. Diyelim ki 50, 6 daha 56. Bakın böyle çapraz. 56'yı ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz bakın. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Ve buradaki yazdığımız rakamlar gördüğünüz gibi bazen hep birer ikişer üçer rakamla kaçıyor bazıları. Siz de işte o düşüncelerle buradaki sayıları öyle değiştirin. Altısını birden yazmayın bakın. Burada iki tane rakam aynı bırakacaksın. Diğer rakamları bir alt, bir üst, iki alt veya iki üst veya bir üst. Ama yazmayın şeklini bozmayacak şekilde tabii. Buraya da dikkat edeceksiniz. Ve burada da genellikle dediğimiz gibi uzun çapraz, böyle çapraz ve böyle çapraz geliyor gördüğünüz gibi. Böyle çıkma şekilleri ve toplama şekli. Böyle çapraz toplama veya çıkartma yapacaksın. Veya 1, 6 daha 7 böyle çapraz. Veya 20, 6 daha 26 böyle çapraz. Veya 31, 13 böylemesine toplama veya çıkartma geliyor. Veya 46, 11 çıkma veya bazen toplama şekli denk geliyor. 50 veya 11 çıkma gelir. Çünkü 61 olmayacağına göre 60'a kadar olduğuna göre burada 50, 11 çıkma şekli yapabilirsin. Diyelim ki 46, 57. Bakın bunu toplama şekli de yapabilirsin, çıkartma da. 60'ı aşmadıkça burada o şekil sayı çapraz toplama ve çıkartma şekilleri yapmanızı öneriyoruz ve buradaki tüm sistem şekillerine göre de yapmanızı tavsiye ediyoruz. Perşembe günü Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.